Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan Topraktan Altcoin kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Topraktan Altcoin mantığını yakalayan herkes ciddi kazançlar elde ediyor. Ben bunu Telegram adresinde de çok kez söyledim. Benim bir sistemim var. Yıllardır kazanıyorum ve artık bundan 5 ay önce de sosyal medyaya açılmaya karar verdim. Çünkü gerçekten zor zamanlardan geçiyoruz ve insanların da kazanmasını istiyoruz. Bu yüzden de benim sistemime uyarsanız gerçekten para kazanmış olacaksınız. Peki benim sistemim ne? Hoca ne yapmaya çalışıyor? Hoca bir kere VIP grubu yok. Hocanın herhangi bir referans paylaştığı da görülmemiştir arkadaşlar. Dolayısıyla hocanın aslında böyle bir duruma ihtiyacı yok ki birazdan göreceksiniz kuralları okuyunca. Aslında tamamen amacım kullanıcıyı, yatırımcıyı koruyarak ilerlemek. Ne peki bizim sistemimiz? Coinler topraktan olduğu için arkadaşlar henüz borsalarda olmuyor genelde ve biz projesini inceleyip onay verdiğimiz coinler oluyor. Dolayısıyla riskli coinler oluyor. Dikkat edin. Biz de diyoruz ki arkadaşlar 40 dolar 50 dolardan fazla giriş yapmayın. Kesinlikle bu zararlı. Belki 3 coin tutar, 4 coin tutar, 5 coin tutar ama 6. coin patlayabilir. Çünkü bunlar topraktan altcoin adı üstünde biliyorsunuz bir Squid Game faciası yaşandı. Bize de gelmişti. Bizim de önümüze geldi. Fakat ben kesinlikle bu coin topluluğa verilmez, zararlı proje demiştim. Scam olduğunu söylemiştim. 2 gün sonra da zaten patladı. Zaman zaman bir anda zengin olma hevesine kapılmayın. Evet arkadaşlar, zaman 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 her zaman diyorum, topraktan aldığınız coinler özellikle sabıra ve zamana ihtiyacı vardır. Dolayısıyla alır almaz 2 gün sonra hocam ben neden zengin olmadım, hala Tofaş'a biniyorum hocam, Porsche binmedim dememeniz gerekiyor. Dolayısıyla bunlara uymanız gerekiyor. Giriş yaptığınız coin 2x yaptığı zaman ana parayı çekmelisiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz bu konuda da çok mahiriz. Neredeyse bütün videolardan açıp bakabilirsiniz. Yani biz böyle ICO'dan verdik 100x yaptı, şuradan verdik gizliden söylemiştim ben aslında. Kalbimden geçiyordu bu coin, bakın 50x yaptı, böyle bir değil arkadaşlar. Videoda hepsi açık olarak var. Gerçekten 2x yapmadığımız neredeyse coin yok. Olmayanlar da zamanı gelecek. Aralığa kadar süreleri var. Zaten coinleri söylüyorum arkadaşlar. Bunlar aralığa kadar, yani yıl sonuna kadar. Arkadaşlar bunda her an patlama yapabiliriz diye söylüyorum. Bakın ben bir örnek yaptım. Diyorum ki 10 adet 50 dolarlık coin aldığınızı varsayalım. Bu coinlerden 9 tanesi patlamış olsun, sıfırlansın. Sadece bir tanesi 20x yapsın. 550 dolar net karınız oluyor arkadaşlar. Düşünün 9 coin patladı. Bir coin'den 20x yaptınız. 50 dolar yatırmıştınız. 550 dolar net karınız var. Şöyle düşünün, 9 coin'in de sıfır çektiğini söyledim size. Yani artık 9 coin de sıfır çekmesin ki çekmedi bugüne kadar. Dolayısıyla her türlü totalde kârdasınız. Sadece sisteme uyun arkadaşlar. Yani kurala uyarak hareket edin. Gerisi zaten kendiliğinden gelecek. Şimdi gelin hep beraber yeni projelerimize bakalım. Neymiş yeni projeler, birlikte inceleyelim. Şöyle bir yenileme yapayım. Arkadaşlar Ulti Arena Token.
Ulti Arena token diyorum. Belki 2 ay sonra, belki değil, projelerinde var. Birazdan bakacağız. Coin olacak kendisi. Ulti Arena nedir? Ulti Arena'ya neden giriş yapmamız gerekiyor? Ben neden giriş yaptım? Size de bunu anlatıyorum. Ona bir bakalım. Ulti Arena token arkadaşlar aslında genel bir game token olayını oluşturacak. Ve bunda da gerçekten çok iddialılar. Şimdi şöyle hızlıca bir bakalım. Yaklaşık 4 gün önce en düşük zamanlarını yaşamış. %49 yükselmiş o zamandan. Ve yaklaşık 2 ay önce de muhtemelen ilk çıktığı zamanlar ki evet ilk çıktığı zamanlarda da %76 aşağıya düşmüş. Çift 0 4'müş. Şimdi 3 tane 0 var önünde. 250 milyar arz var fakat bu arz sizi korkutmasın. Bu arada arzın ne olduğunu, yani dolaşımdaki miktarını da zaten size söyleyeceğim. Biliyorsunuz bizim incelememiz öyle basit bir inceleme olmuyor. Dolayısıyla bunları birazdan göreceksiniz. Grafiği de gayet güzel. Dipte yaklaşık 2 ay 2,5 aylık bir coin dipte, buradan çıkış yapmasını bekliyoruz arkadaşlar ama neden bekliyoruz? Hemen birlikte bakalım. Ulti Arena öncelikle şöyle kısa bir bahsedeyim size. Ulti Arena 3D ve 2D oyun NFT'lerini satan bir sistem üzerine kuruluyor. Proof of Game dediğimiz biraz daha profesyonel oyun mantığı, işte Dota gibi, LoL gibi, PUBG gibi, Mobile Legends var biliyorsunuz. Bu tarz oyunlarda Ulti Coin kazanacaksınız arkadaşlar. Ekibin iddiası bu. Çalışmaları da bu yönde. Zaten CSGO'da katıldı ekiplerine. Oyun oynayarak bu oyundan Ulti Arena token kazanmış olacaksınız. Eğer proje istenildiği gibi giderse gerçekten çok güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Remote Game gibi çeşitli işbirlikleri var arkadaşlar. Remote Game biliyorsunuz büyük oyun firmalarından bir tanesi. Ne yapıyorlar? Geliştirme yapıyorlar. Özellikle game kartlarda, trading game kartlarında geliştirme yapıyorlar ve kendileri de trading game card geliştirme yapacaklarını söylüyorlar. Yani siz oyun oynarken aldığınız ultileri game kartla alabileceksiniz. Parayla alabileceksiniz ya da game card'ınıza Ulti Arena token çekebileceksiniz. Bu arada Kasım başında NFT Palace paylaşacaklar. Birazdan zaten yol haritasına bakacağım. Şöyle de bir şey var. Mesela NFT Palace, ilk NFT Palace'ında Assassin's Creed gibi karakterleri kullanacaklarını söylüyorlar. Assassin's Creed de güzel bir oyun biliyorsunuz. Ünlü bir oyun. George Varady var arkadaşlar arkasında. George Varady de Netflix, Ubisoft gibi, Sony gibi platformlarda çalışmış bir kişi. Dolayısıyla ben Ulti Arena'nın bir noktada işimize yarayacağını düşünüyorum. Ulti Arena aynı zamanda arkadaşlar GameFi olmakla beraber Metaverse içeren bir token arkadaşlar. Gelin şimdi birlikte şöyle bir white paper'ına bakalım. Ben tabi aşağıya kadar çok ayrıntılı incelediğim için white paper'ları biraz daha dikkatli okumaya çalışıyorum. Market özellikle şu konuda çok önemli arkadaşlar. Adamlar e-sport başta olmak üzere işte çeşitli multiplayer video game olaylarında olacaklarını, bunun yanında amatör oyunculara da ineceklerini söylüyorlar. Bu da tabii ki aslında yani bu bahsettiği oyunların herhangi birisinde olsalar bile neredeyse oyun dünyasının %3'üne erişmiş olacaklar ki tamamına yaptıklarında belki %40'ına erişmiş olacaklar.
Dolayısıyla çok önemli oyunlarda olacaklarını söylüyorlar. Biz de tabii izliyoruz, izlemedeyiz. Yerimizi de alacağız. Dediğim gibi az miktarlarda arkadaşlar. Kesinlikle az miktarlarda. Şurada önemli olan bir şey var. %30 marketingde, NFT Market Palace'da, Proof of Game ve Crypto Collectible Card Game'de alışveriş yaptığınız her ya da işte firmalara karşı yapılan alışveriş yapılan her olayın %30'u yakılacak arkadaşlar. %30'u gitmiş olacak. Dolayısıyla aslında arz azalan bir arz. Birazdan bakacağız, %52'si bir cüzdanda. Bu cüzdan benim dikkatimi çekti. Ekibe de yazdım. O cüzdanın açıklamasını yaptılar. Benim de hoşuma gitti açıkçası. Toplamda %6 üzerinden iş yapacaklar. Tax olarak %2'si yanacak, %2'si reflection olarak dağıtılacak, %2'si de auto LP'ye gitmiş olacak. Liquid Pool'a eklenmiş olacak havuza. Arkadaşlar ben dediğim gibi ayrıntılı inceledim. Gerçekten hoşuma gitti white paper'ı. Siz de mutlaka inceleyin. Burada gerçekten ayrıntılı olarak metaverse sistemlerini anlatmış. Metaverse sistemlerine nasıl entegre olacaklarını söylüyorlar. İşte Sandbox gibi, Roblox gibi çeşitli tarayıcılarda bunları görebileceğimizi söylüyorlar. Bu da metaverse oyununda bize Proof of Game gibi dönüş sağlayacağını söylüyorlar. Tabi bunları da anlatıyorlar. Yani şu şekilde yapacağız, bu şekilde yapacağız diye. Mesela Dota 2 oyununda da olacaklarını söylüyorlar. Birazdan göreceğiz. Şöyle aşağı iniyorum arkadaşlar. Burada tamamen işte Max Supply'nin dağılımını göstermişler. Gayet açık, net. Proof of Game, işte bu %42'lik cüzdan dediğim %52 görmüştüm ben, ona bakacağız. Proof of Game dediğimiz sistem aslında oyuncuların kazandığı oyunlar ve oyun kazma metodu dediğimiz bir metot var. Bunda kullanılıyor arkadaşlar. Şurada evet aynen %52 Proof of Game kısmı burası. Airdrop'lara, işte marketinge, likidite, team'e ve işte geliştirmeye ayırdıkları coinleri yazmışlar. Şöyle biraz daha aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. Burada gerçekten ayrıntılı hazırlamışlar white paper'ı. Benim de hoşuma gitti açıkçası. Şöyle hızlıca roadmap olan kısmına gidiyorum. Yani nasıl bir dağılım yapacaklarını, nasıl coin token kazanacaklarını ve bu tokenların nasıl reflekte edileceğini, yani yavaş yavaş aslında eritilerek fiyatın artmasını beklediklerini anlatıyorlar adamlar. Bunu nasıl yapacaklarını ayrıntılı bir şekilde söylemişler. Şimdi roadmap'lerinde şöyle bir şey var arkadaşlar. 2021'in 4. çeyreğindeyiz biliyorsunuz. Mainnet launch'u var. Bu çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bir token'da, bir coin'de fiyatlama yapabilmesi için öncelikle mainnet ararım. Mainnet nedir? Mainnet artık çocukluktan, artık bebeklikten gençliğe geçiş sürecidir. Yani token'lıktan coin'liğe geçiyor. Artık başkasının bloğunu kullanmıyor, kendi blockchain'ini kullanıyor. Dolayısıyla mainnet önemli bir unsur. Dördüncü çeyrek dediğine göre biz muhtemelen Ekim, Kasım, Aralık gibi bunu göreceğiz. NFT Market Palace'ın bu hafta içinde açılacağını söylüyorlar. Dolayısıyla bir hip olacaktır. Yavaş yavaş burada hepsini okuyabilirsiniz arkadaşlar. Dota 2 ile bir sistem başlatacaklarını söylüyorlar. Bitmart'ta zaten yayınlandılar. Bir CEX listesi gelecekmiş bu arada Addition olarak. UBA Pre-Order Campaign yapılacak. Yani aslında güzel bir geliştirme planlıyorlar. Burada 2022'nin birinci çeyreğinde de yine Dota 2 ile beta sürümünü açacaklarını söylüyorlar. Dolayısıyla yavaş yavaş ilerleme sağlayacaklarını 2022'nin 3. çeyreği, 4. çeyreği ve gelecek şeklinde açıklamışlar. Arkadaşlar ekibi de inceledim. Yani LinkedIn'den tutun da her aşamasına baktım. Yani bunlar kimdir, ne yapıyor, nerede çalışmışlar gibi. Burada da önemli olaylar çıktı aslında karşıma. Özellikle mesela Dota 2 versiyonunda çalışmış olmaları benim hoşuma gitti. Ekip aslında tamamen oyun sektöründen gelen bir ekip. Gerçekten güzel, kaliteli bir ekip. Dolayısıyla oyun sektöründe gelişmeleri de muhtemel o ki çok zor olmayacaktır. Biz de burada yerimizi almayı düşünüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi kurallar çerçevesinde alım yapmamız gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sosyal medyaları zaten burada var. Şurada bir şekilde Tokenize'yi anlatmışlar adamlar. Tokenize'de de ben herhangi bir sorun görmüyorum. Ortaklar var. Ortaklar çok hoşuma gitti arkadaşlar. Aşağı yukarı neredeyse tamamı oyun sektöründe faaliyet gösteren ve kendini kanıtlamış firmalar. Dolayısıyla adamlar dediğim gibi zaten Link'le de Chainlink'le de ortaklıkları var. Bu adamlar zaten bu işi yapmak için yola çıkmışlar. Yani herhangi bir problem görmüyorum ben. Ama tabii ki elbette bu bir sorun oluşturmayacak anlamına gelmemeli. Sonuçta topraktan bir coin. ICO Holders'ta 4.8 almışlar. Rating Crypto Team'de 8.1 almışlar. Kendilerince işte adamlar biz burada bunu yapıyoruz diyorlar. Sıkıntı yok, sorun yok. Biz sonuçta inanıyoruz, iş yapıyoruz, yatırım yapıyoruz. Biz de yatırımcıyız ama ufak bir yatırım yapacağız tabii ki. Dolayısıyla bizi kasmayacak olacak. Yürürse token yerimizi almış olacağız. Yürümez batarsa, ki ben dediğim gibi böyle bir şey görmüyorum. Batarsa da yapacak bir şey yok. Siz burada ayrıntılı olarak incelemesini yaparsınız arkadaşlar. Ben süreyi de çok uzatmamak için diğer coin'e geçeceğim. Şurada hemen şöyle 24.000 holders var. Az önce %52'lik kısmı söylemiştim ya. Bu %52'lik kısmı aslında Game of Prof'ta dağıtım ultileri olacak. Bu da normal, yani sonuçta bu adamlar kazananlara bir token verecek. Tabii ki reflection olduğu için burada bunlar reflekte olarak gidecek. Dolayısıyla arz azalmış olacak. Diğer bir coin'e geçiyorum. Hemen Starter XYZ Start diye geçen bir token arkadaşlar. Bu da mutlaka iyi dinlemeniz gerekiyor. Bu gerçekten topraktan bir token. Neden diyeceksiniz? Birazdan anlatacağım. Arzı 1 milyon adet arzı var ve 880 bin adeti de dolaşımda. Yani dolaşımı neredeyse tamamlanmış. Bu coin'in artık artması mümkün değil. Dolayısıyla artık çıkışını bekleyeceğiz. Yani buradan yükselmesini bekleyeceğiz. Hemen alta doğru iniyorum. Şöyle bir grafiğe bakalım hızlıca. Zaten grafik olarak da gördüğünüz gibi dipte 45 dolarları görmüş bu arada max'ı Mayıs'ta. Nisan'dan beri piyasada olan bir token. Yani çıkışını bekliyoruz açıkçası. 3 ay önceden 3.71'miş en düşük miktarı. En yükseği de 51 doları görmüş 7 ay önce. 3.71'den şu andaki fiyatı 6.89. Yani biz aslında bunda da güzel şeyler bekliyoruz. Peki neden? Gelin bakalım Start neymiş? Arkadaşlar Start'ın mantığı şu. Adamlar diyor ki biz gelecekteki problemleri çözmek adına varız. Peki nasıl çözeceksiniz? Nedir problem? Problem 1, en önemlisi diyor. Mesela bir launchpad'de, yani ICO holder yapıldığında yeni bir token çıkacakken halka arzı sırasında BSC pad'de mesela BSC ağı üzerinden alışveriş yapıyorsunuz. Ethereum ağı üzerinde olanları Ethereum ağı üzerinde alıyorsunuz. Pangolin ağında Pangolin, FTM ağında Fantom ağından, öteki türlü diyelim ki AVAX ağından işlem yapacaksınız. AVAX Launchpad'ini seçmeniz gerekiyor. Fakat bu diyor ki bu adamlar, ben öyle bir proje yapıyorum ki Bu projede siz tek bir platformdan seçim yapacaksınız. Mesela Avalanche ağından seçim yapacaksınız ve buradan alacaksınız. Geleceksiniz Polygon ağına, Polygon ağından alacaksınız. Ethereum ağına geleceksiniz, Ethereum'dan alacaksınız. Peki bunu nasıl yapıyor? Mantığı şu kısaca arkadaşlar. Diyor ki siz elinizde BNB veya Ethereum olsun, hiç fark etmez. Ben bunları liquid pool yaparak bir LP jetonu oluşturuyorum. Yani siz bana Ethereum veriyorsunuz. Ben de kendi tokenımla bunu birleştirip ortaya atıyorum LP'yi. ETH Prof diye bir şey çıkartıyor ortaya ve bu artık bütün ağlarda kullanılan ortak bir özelliğe sahip olmuş oluyor. Dolayısıyla siz Avalanche ağındaki herhangi bir ICO'ya buradan katılabiliyorsunuz. Elinizde BNB olmasına rağmen ya da BSC ağındaki herhangi bir launch'a katılabiliyorsunuz. Benim açıkçası bu adamların yaptığı iş gerçekten çok hoşuma gitti. Ortaklıkları da şurada zaten söylemişler. Pangolin'le kurdukları ortaklıklar var. Burada çeşitli tabi Bridge gibi yatırımcılar var ünlü olarak. Link aynı şekilde burada da yatırımcı konumunda. Buradan da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle bir şey, aslında işin olay kısmı likidite mining kısmı. Fakat tabi daha çok yeni olduğu için henüz birçok kısmı başlamış değil. Sadece biz ne diyoruz arkadaşlar? Bu adamlar eğer bu işi yaparlarsa işte o zaman bu proje başarılı olur diyoruz. Açık söylüyorum, net söylüyorum, iddia deyin isterseniz. Bu projeyi yapılırsa, bu projenin üstüne giderlerse bu projenin token fiyatı en az 150 dolar. En az 150 dolar. Fakat projeyi yapamaz bırakırlarsa o zaman da 0 dolar. 50 dolar atın, unutun arkadaşlar. Unutun, gerçekten unutun. Yani 2 gün sonra hocam ya biz zengin olmadık <laughs> işte ne yapacağız, ne edeceğiz? Veya işte 6 dolardan diyelim ki 4 dolara düştü. Düşebilir. Hocam battık mı bittik mi? Hayır, burada 0 yazmadığı sürece batmadık arkadaşlar. Bir problem yok. Bakın harika projeler. İnanın bana harika projeler. Yani daha market cap'i bile 6 milyon dolar civarında. Yani 10 milyon doları bulmamış, 10 milyon doların altında market cap coinlerinden bahsediyoruz. Mükemmel olay değil mi sizce de? O yüzden sisteme ayak uydurun, kurallara uyun. İnanın bana kazanacaksınız. Kazanacaksınız. Başka bir çaresi yok Allah'ın izniyle. O yüzden arkadaşlar sisteme, kurallara uyan kazanacak. Dediğim gibi çantada olması gereken, az miktar olması gereken bir token alın, unutun bu işi. Bakalım yarın ne olacak, evvelsi günlerde ne olacak? Belki seneye burada 150 dolar görürüz arkadaşlar. Yani aslında güzel bir kazanç bizi bekliyor gibi arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.